Sür Kadir. Bunu nasıl temizlediğini göreceksin. Bak şimdi. Hı. Bak sen vur, sen vur, sen vur. Bak şu küçük parçayı bana nasıl temizledi. Hı. Sürelim Kadir. Bu el fren plastiği değil mi Kadir? Hı. 5 milyon bu parça. Bu parça 5 milyon. Bak. Ne Emre 13 buçuk? Tamam. Sür Kadir.
Lambayı söndürdü.
He.
O hiçbir şey şarj yapıyor.
He, şarjını ölçtün yani. Tamam o zaman.
Bizdeki bize şunu konjektörü aldım.
Onu da bize tak.
He, onu bize aldım.
Kömürleri iyi miydi kömürleri?
He, sıfır da. Konjektör de sıfıra benziyordu.
He.
Tek fişli.
E tamam, bir lambocu tak.
He, bir lambocu var.
Hoş gelsin. Ha?
Bir tane şey al ya.
<laughs> Gayet şey yapalım.
Valla. Böyle bir tane
Çi araba çi? Nedir araç? Ha, Passat mı? B8 mi B7 mi?
Ya beni.
Tamam, bakacağım baba, şimdi video bitsin. Baba bak, bu ilaç sana verelim baba, 70 milyon. Sana araba içi tertemiz eder.
Yok yok, sen Temizle.
70 TL. Evet, hadi.
Ben ki temizlem.
Asperos masperos almayın ha. Onlar bir işe yaramaz ha. Tamam mı Kadir? Nasıl oldu? Bir görelim Kadir, son fotoğrafını alalım.
Tamam bas hele. Tek tek gibi birinci ben, birinci.